Milli birlik ve kardeşlik sürecine hız verecek, annelerin gözyaşlarını, gençlerin akan kanını durdurmak için çok daha büyük bir gayretle çalışacağız. Bölgesel ve küresel meselelerde çok daha aktif olacağız. Kardeşlerim, red politikalarını biz bitirdik. İnkar politikalarını biz bitirdik. Asimilasyon politikalarını da bitirdik, bitiriyoruz. Bölgemizde barışın tesisi için daha büyük çaba harcayacak, daha etkin roller alacağız. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da bölgemizde hak diyeceğiz, hukuk diyeceğiz, barış, adalet, özgürlük ve demokrasi diyeceğiz. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Kardeşlerim, sevgili vatandaşlarım, değerli yol arkadaşlarım, bir kez daha tekrar etmek istiyorum. Kazanan Türkiye olmuştur. Demokrasimiz olmuştur. Kardeşlik olmuştur. Hiç kimse hüzünlenmesin. Hiç kimsenin sevinci, coşkusu diğerlerini üzmesin. Çünkü biz hep birlikte Türkiye'yiz. Biz biriz, beraberiz, kardeşiz. Bunu unutmayın. Her zaman ifade ettiğim gibi bugün hesaplaşma değil, helalleşme günüdür. Kampanya sürecinde istemeden kalbini kırdığımız, üzdüğümüz kardeşlerimiz varsa hepsinden başta şahsım, tüm arkadaşlarım adına helallik diliyorum.
Kampanya sürecinde yaşananların, söylenenlerin, yanlış anlamaların, incitici kelamın meydanlarda kalmasını diliyorum. İstemeden incittiğimiz siyasiler varsa onlardan da helallik diliyorum. Ben aziz milletime, tüm siyasi partilere hakkımı, hakkımızı helal ediyoruz. Türkiye, Türkiye. Bu arada AK Parti Teşkilatı'na buradan mahsus şükranlarımı iletiyorum. Genel Başkan yardımcılarıma, bakan ve milletvekili arkadaşlarıma, il, ilçe başkanlarımıza, kadın kolları teşkilatıma, gençlik kolları teşkilatıma, ana kademe üyelerimize, sandık müşahitlerimize teşekkür ediyorum. Bütün milletvekili aday adaylarına ve adaylarımıza teşekkür ediyorum. Belediye başkanlarımıza, il genel ve belediye meclis üyelerimize teşekkür ediyorum. Partimizin tüm üyelerine, tüm gönüldaşlarına teşekkür ediyorum. Bugün sandıklarda görev yapan tüm sandık görevlilerine, partili partisiz teşekkür ediyorum. Genel merkez çalışanlarına teşekkür ediyorum. Onlardan da istirham ediyorum. Bugün kazananın Türkiye olduğu bilinciyle sevinç ve coşkularında hiç kimseyi hüzünlendirmemelerini diliyorum. Üçüncü dönem AK Parti iktidarı ülkemize, milletimize, tüm insanlığa hayırlı olsun. Allah yar ve yardımcımız olsun. Yolumuz, bahtımız açık olsun. Her şey Türkiye için.
Her şey demokrasi için, özgürlük için, kardeşlik için. on iki Haziran Demokrasi Bayramı kutlu, mübarek olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum. yetmiş dört milyonu bir ve beraber olarak kucaklıyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Teşekkürler Türkiye.